Ki Poyraz operasyonumuz için önemli. Sorguladıktan sonra karaya bizzat ben teslim ederim.
Ben güzel bir sorgularım onu. Sen canını sıkma.
Aksaçlı'nın emri.
Söyle o aksaçlıya. Bir emri varsa gelsin bana söylesin.
Alın. Efendim, naibiniz emre itaat etmiyor. Ne yapmamı emredersiniz?
Bırak Akif götürsünler.
İndirin silahları.
Hadi.
Nereden çıktı bu defter?
Elif oyuncak bulamayınca Nazife annen sandıktan çıkarttı.
Babasının defteri olduğunu biliyor mu?
Nazife Hanım Ali'nin defteri deyince düzeltmedim.
Onun için çok endişeleniyorum. Bu yaşta yaşadıkları çok ağır değil mi?
Onun acısını hafifletmek için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Sen de çok ağır şeyler yaşadın güzel kızım. Küçücük yaşında annenden babandan ayrı hayat mücadelesi verdin. Ama seni bugün Leyla yapan bütün bu yaşadıklarındır. Ben bugün karşımda hem güzel bir insan hem de adil bir savcı görüyorum.
Kız kardeşin nasıl oldu evladım?
Gelmeden önce konuştum babacığım. İyi olduğunu söyledi.
Yorgun görünüyorsun evladım. İyi misin sen?
Yorucu bir gündü benim için. Önemli bir durum yok babacığım.
Bu gece burada kalırsın değil mi kızım? Nazife annenle Elif uyandığında seni görünce çok sevinecekler.
Olur babacığım.
Çayımız olmuştur kızım, hadi. Geçen konuştuğumuz meselede karar verebildin mi?
Çok düşündüm babacığım. Karar vermek benim için çok zor oldu. Esra bensiz ne yapar diye düşündüm. İçim acıdı. Ama senin de söylediğin gibi adil bir savcı olacaksam bu durumdan kaçamam. Suçumu başsavcıya itiraf etmeye karar verdim.
Allah hakkında hayırlısını versin kızım. Dualarım seninle.
Neler oluyor kardeşim? Oradan oraya beni taşıyıp duruyorsunuz. Bana neler olduğunu biri açıklasın.
Güvenliğiniz için buradasınız.
Bizi yalnız bırakın.
Yarım bıraktığın işi bitirmeye mi geldin?
İsteseydim işimi yarım bırakmazdım.
Bir an önce buradan çıkmam gerekiyor. Beni zor durumda bırakıyorsunuz.
Çıkmadan önce konuşmamız gereken bir konu var. Tapınakçıların özel bitimi Üstad'ı kurtarmak için Türkiye'ye giriş yaptı.
Üstadın durumu nasıl?
Detaylı bir bilgiye sahip değiliz. Gelen tim hakkında bilgi almanı istiyorum. Eylem planlarını ve çalışma sistemlerini bir an önce bilmemiz gerek. Gelelim bu gece olanlara. Sana düzenlenen operasyonu kesinlikle Poyraz'ın yaptığını bilmemen gerekiyor.
Bu bizim açığa çıkmamız olur.
Poyraz yaşıyorsa bu dediğin imkansız.
Artık Poyraz diye biri yok.
Bak çivi. Bu da jilet. Burası aile mezarlığınız mı? Beni de buraya mı gömeceksin?
Kara.
Ne oldu Poyraz? İrite mi oldun ha?